Herkese merhabalar, ben Elif Atalar. Bugün size ölçüsü kıvamı tam yerinde bir trileçe tarifi veriyorum. Hadi hemen tarife geçelim. İlk olarak tatlımın keki için karıştırma kabıma 5 tane yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı şekeri ekleyerek köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra yarım çay bardağı su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da ilave ederek çırpmaya devam ediyorum. Hazırladığım kek hamurunu dikdörtgen büyük boy fırın kabına döküyorum. Önceden ısıttığım 170 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kekimin üzeri pembeleşinceye kadar pişiriyorum. Kekim pişerken tatlımın karamel sosunu hazırlıyorum. Bunun için bir çay bardağı şekeri küçük bir tencereye alıyorum. Kısık ateşte şeker eriyip karamelize olana kadar kaşıkla karıştırıyorum. Karamelize olan şekerimin üzerine 1 yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Ve son olarak şöyle bir çalkaladığım bir paket Pınar kremayı ilave ediyorum. Bu aşamada şekerler sertleşebilir. Karıştırmaya devam edin. Şekerler eriyecek ve çok güzel bir kıvam olan karamel sos elde edeceksiniz. Hazır olan karamel sosumu ocaktan alarak soğumaya bırakıyorum. Güzelce kabarıp pişen kekimi fırından çıkartıyorum. Sıcağının çıkması için 10 dakika kadar bekletiyorum. Bu arada kekimi ıslatmak için derince bir kaba 1 litre süt, yarım su bardağı şeker ve 1 paket Pınar kremayı alıyorum. Kremada ben Pınar tercih ediyorum. Pınar kremanın lezzette fark yarattığını ve trileçeyi daha lezzetli yaptığını düşünüyorum. Bu yüzden size de tavsiye ederim. Tamamen şekerleri eriyen şerbetim hazır. İlk sıcağı çıkan kekimin sütlü şerbeti güzelce çekebilmesi için üzerine kürdanla delikler açıyorum. Sütün tamamını kekimin üzerine gezdiriyorum. Sütü tamamen çekinceye kadar dinlenmeye bırakıyorum. Soğuyan ve sütü çeken kekin üzerine bir paketten hazırlamış olduğum krem şantiyi sürüyorum. Bu aşamada tatlının üzerini süslemek için krem şantiden 2 yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Son olarak tamamen soğumuş olan karamel sosumu da tatlının üzerine gezdiriyorum. Burada önemli olan karamel sosunun tamamen soğuk olması. Çünkü sıcak olursa krem şantiyi eritecektir ve hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkacaktır. Bu yüzden iyice soğuduğundan emin olduktan sonra tatlının üzerine dökmenizi öneririm. Ayırmış olduğum krem şanti ile tatlının üzerine ince ince çizgiler çiziyorum ve bir kürdan yardımıyla şekil veriyorum.
Trileçe tatlım artık hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. 4-5 saat dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis edebilirim. Deneyecek herkese afiyet olsun.